Hepinize merhaba arkadaşlar. Trendyol kargom geldi. Ben e, şey e, oyuncak bilgisayar sipariş etmiştim. Siz istediğiniz şey sipariş... Şunun güzelliğine bakar mısınız? Şuradan açalım. Wow. Oh shit man. Açalım. Evet, bunun şeyi var.
Mouse.
Mouse'u var. Şurada açma tuşu nerede bilmiyorum. Ben çok bilgisayar kullanmadığım için bu benim ilk bilgisayarım. Ee, sandığım kadarıyla şuradan ha, oradan açılıyordu ama bu pille çalıştığı için daha biz pil takmadık. Pil taktıktan sonra
Yeni geldi çünkü anneciğim, değil mi?
evet, öyle açılıp mouse ile de oynanabiliyor. Bunda istediğiniz şeyi oynayabiliyorsunuz. Buraya mesela diyelim ki ee, sarı kelime avı şey yapacağız. Ke, kelime ke li lime avı yazdık yani. Ben şöyle de yapabilirsiniz. Yani sizin kafanıza kalmış. Siz, benimki böyle geldi.
Hayır, epili şey olduğu bile anneciğim, tekrardan onu da çeker gösteririz. Şimdi kargo açılımını gösterdik. Şu mouse şöyle sağa sola çok kısa kablolu.
Kısa kablolu. Şuraya bağlı. Şöyle biraz uzunlattık biz.
Evet. Tamam, tipe şey hmm, şey taktığımız zaman da gösteririz, olur mu?
Tamam. Şimdilik görüşürüz.